Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu şekilde Hollanda'dan gelen özel hediyemi açıyorum. Hep de hediyeler açıyorum. Ama siz de bana abone oluyorsunuz diye yapıyorum bunları da. Eğer abone olmazsanız kapatacağım, gideceğim yani. <laughs> Çok komik. Şimdi şurada bir saç tebeşirimiz var. Burada iki tane çok güzel toka var. Bunlar soyulmuyormuş bu arada arkadaşlar, simli olduğu halde. Bir de bunlar varmış. Bunlar asla eskimiyormuş hem de kopmuyormuş. Üstünde yazıyor. Var herhalde bizim de bir İngilizcemiz. Evet, şimdi kesmeye başlayalım ama ben ilk önce şu ikili tokadan başlayacağım. Onları kesmeye gerek yok. Çıkarıyorum. Ay çok güzel. Şimdi ben bu tokaları açacağım. En güzelini en sona bırakacağım. Yok. Nasıl açacağım ben bunu? Allah Allah. Bir. Aslında arkadaşlar minik minikmiş yani. Can acıtıyor. Kopmaz yazıyor üstünde. Bir çektik, koptu. Bu e, ince saçlara özelmiş arkadaşlar sanırım. Benim saçım olmaz bu. Ya da böyle minik bir toka gibi bir şey yapacaksak onda olur. Vallahi dandik gibi de dandik de değil. Yani dandik olsa bu kadar pahalıya satarlar mı? Bir de hediye yani. Fiyatını da çıkarmayı unutmuşlar. Baktım ama ben size ben size çekerken çıkardım. Yani şimdi bir tanesi gitti. Bunu ne yapayım? Yani paramın yarısı manimler, maniler, <laughs> manilerim gitti. Şimdi en sevdiğim ve en çok beklediğim olan geldi. Hadi bismillah. Aslında ben size bunu saçma şeyini de gösterecektim. Nasıl olduğunu ama göstermeyeceğim. Çünkü şu an yanımda kimse yok. Şimdi çağıracağım. Gelmeleri uzun sürer. Aa, aa geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Çıktı şöyle bir şey. Bismillah. Çok güzel. Çok güzel.
Ben bunu anlık olarak kullanırım ha. Güzel oldu mu? Azıcık deneyeyim lütfen, ucuna azıcık ben kendim deneyeceğim. Görüyor musunuz? Ben görüyorum burada. Siz görmüyor musunuz? Bir daha yapayım, bekle durun. Ay çok güzel. Bir dakika. Çok güzel. Biraz yeni pembe saçım. Geçiyor mu? Başka bir yere. Şöyle yapsam elime geçecek. Geçiyormuş. Üstüme geçmesin bana yeter. Kurusun biraz. Toz ya. Ondandır. Ben çok sevdim. Hele bu bittikten sonra ben bu kutuyla neler yapacağım neler. Ben seninle ne yapacağım? Neler ne yapacağım ne yapacağım. Ay çok tatlı bence. Bir de arkadaşlar Hollanda'dan şey gelmişti. Bir cips gelmişti. İçinden şöyle bir şey çıktı. Garip bir şey. Garip bir şey. Gideceğim. Beni sevmeyenler ve bana gıcık olanlar böyle yapacağım. Gelsin sana bir hediyem var. Ne var diye soracaklar. Ben gece böyle yapacağım. Korkarlar. Ay gözlerine gelirse neyse boş verin, yaparım. Ben bulurum yine bir şey, yaparım onu. Yapacağım. Ve arkadaşlar daha çok fazla benden gelen hediyeleri göreceksiniz. Benden gelen hediyeler o kadar fazla ki. Şimdi say say bitmez. Hollanda'dan gelen bir hediyemiz daha var arkadaşlar ama ben onu en en güzeli olarak sayıyorum. Onun açılışında görüşürüz. Heyecanla bekleyin bence. Bay bay. Bir dakika kapatıyorum. Abone olmayı, yorum yazmayı, like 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 <laughs> atmayı sakın unutmayın. Ve tekrar abone olmayı sakın unutmayın. Bay bay.